Mavi Radyo Tiyatrosu. Güzel ve Çirkin. Anlatan Ece, Güzel Yasemin, Çirkin Çetin, Tüccar Barış, Peri Ece.
Bir zamanlar zengin bir tüccar varmış. Üç kızı olan bu tüccarın kızlarının ikisi son derece bencilmiş. Ama üçüncüsü, yani adı güzel olanı, hem iyi hem de sevgi doluymuş. Bir gün tüccar gemilerinin şiddetli bir fırtınada battığı haberini almış. Zavallı adam varını yoğunu kaybetmiş. Geriye bir tek kasabadaki küçük evi kalmış. Açgözlü iki kardeş bu durumdan hiç hoşlanmamışlar. Yatakta yatmak ve oflayıp puflamaktan başka bir şey yapmaz olmuşlar. Evin bütün işleri güzele kalmış. Bir zaman sonra tüccar kayıp gemilerinden birinin limana ulaştığını duymuş. Haberin doğru olup olmadığını öğrenmek için yola çıkmadan önce kızlarına dönüşte size ne hediye getireyim diye sormuş. Açgözlü iki kardeşin neşeleri hemen yerine gelmiş. Elbise ve mücevher istemişler. Güzele,
Sen ne istersin güzel kızım?
Bir gül isterim baba, o bana yeter.
yola çıkan tüccar limana vardığında geminin terk edildiğini ama içeridekilerin de yağmalandığını görmüş. Son umudunu da yitiren tüccar eli boş evine dönmek üzere yola koyulmuş. Akşam karanlığı bastırırken bir ormana varmış. Orman hem karanlık hem de soğukmuş. Şimşekler çakıyor, rüzgar yerden karları havalandırıyor, uzaklardan kurtların uluma sesleri geliyormuş. Tüccar nereye gittiğini bilmeden atıyla birlikte karların üzerinde bata çıka saatlerce yol almış. Derken birden ileride pencerelerinden dışarı parlak ışıklar sızan son derece güzel bir şato görmüş. Soğuktan korunmak ve geceyi geçirmek için şatoya yönelmiş. Kapının aralık olduğunu görünce içeri girmiş.
Kimse yok mu? Merhaba, ben tüccarım. Yolumu kaybettim. Yardım eder misiniz?
Tüccar ses gelmeyince kendi kendine,
Hmm, ne kadar garip bir şato burası. Tüm ışıklar ve şömineler yanıyor ama kimsecikler yok.
tüccar tekrar seslenmiş ama cevap veren olmamış. Sonunda beklemenin bir anlamı olmadığını anlayınca atını ahıra bağlamış ve salondaki uzun masanın üzerinde hazır bekleyen yemeği yemiş. Sonra da yatağa yatıp uyumuş.
Sabah uyandığında onun için bırakılmış yeni giysiler bulmuş yanı başında. Yeni giysileri giyip aşağı indiğinde güzel bir kahvaltı onu bekliyormuş. Karnını doyurduktan sonra hazırlanmış.
Bu şato bana acıyan iyi kalpli bir periye ait herhalde. Bu misafirperverliğinden dolayı ona bir teşekkür edebilseydim keşke.
Tüccar şatodan ayrılırken bahçedeki gülleri fark etmiş.
Kızlarıma hediye alamadım. En azından bahçedeki şu güllerden birisini güzel kızıma götüreyim. Hem sözümü de tutmuş olurum.
Güllerden birini koparmış. Ama koparır koparmaz müthiş bir kükreme ile inlemiş her yan. Çalıların arkasından korkunç görünüşlü bir çirkin çıkmış. Öyle korkmuş ki tüccar neredeyse korkusundan bayılacakmış.
Seni değer bilmez adam. Hayatını kurtardım. Seni besledim, giydirdim. Sen kalkmış güzel güllerimi çalıyorsun. Hemen ölmeyi hak ettin.
Tüccar çirkinin karşısında diz çökmüş.
<laughs> Gülü kızlarımdan birine götürecektim efendim. Söz vermiştim.
Ben efendi falan değilim. Benim adım Çirkin. O değerli kızlarına gelince. Git sor bakalım onlara. Hayatına karşılık içlerinden biri gelip benimle birlikte yaşar mı? Bu teklifimi kabul eden olmazsa 3 ay içinde öleceksin.
Tüccar gün ışığında aydınlanmış ormanın içinden üzgün bir şekilde atını sürüp evine dönmüş. Evde iki bencil kız kardeş babalarının başından geçen korkunç maceraları dinlerken kıllarını bile kıpırdatmamışlar. Babaları onlara giysi ve mücevher getirmedi diye küplere binmişler. Ama güzel onlar gibi davranmamış,
Baba, izin ver gideyim.
demiş hiç tereddüt etmeden. Diğer iki kız kardeş her şeyin onun yüzünden olduğunu ve onun gitmesi gerektiğini söylemişler. 3 ay geçince tüccar şatoya Güzel'le birlikte gitmiş. Her şey orayı ilk gördüğü gibiymiş. Etrafta yine kimsecikler yokmuş, sofra hazırmış. Yemeklerini yemeyi bitirdiklerinde çirkin ortaya çıkmış. Güzel korkusundan tir tir titremeye başlamış. Çünkü çirkin babasının anlattığı kadar korkunçmuş. Çirkin sormuş güzele.
Buraya kendi isteğinle mi geldin?
Evet, kendi isteğimle geldim.
O zaman sabah olunca baban buradan gidecek ve bir daha buraya hiç gelmeyecek.
Sabah olup da babası gidince Güzel tek başına kalmış. Önce bir süre ağlamış, sonra gördüğü rüyayı hatırlayıp biraz olsun rahatlamış. Rüyasında bir peri
Üzülme. Babanın hayatını kurtarmak için gösterdiğin bu cesaret karşılıksız kalmayacak.
Belki de böyle yaşamaya alışırım.
diye düşünmüş, neşesi yerine gelmiş azıcık. Bahçede dolaşmış, güllere bakarken içi hüzünle dolmuş. Sonra şatonun içini gezmiş. Oda kapılarından birinin üzerinde adının yazılı olduğunu görünce çok şaşırmış. Kapıyı açıp içeri bakmış. Oda tam istediği gibi döşeliymiş, kitaplarla, müzik aletleriyle doluymuş.
Çirkin beni burada rahat ettirmeye çalıştığına göre bana zarar vermez herhalde.
Diye düşünmüş Güzel.
Şu anda babamı görebilseydim keşke.
Bunu der demez odanın öteki ucundaki aynada babasının görüntüsü belirmiş.
Baba!
Böylece Güzel'in yalnızlık duygusu ve ev hasreti biraz olsun geçmiş. O akşam yemekte çirkin ortaya çıkmış.
Seni izlememe izin verir misin güzel?
Buranın sahibi sizsiniz.
Hayır. Şatom senin emrindedir. İstersen hemen giderim. Yalnız bir şey soracağım. Beni çok mu çirkin buluyorsun?
Güzel ne diyeceğini bilememiş önce. Sonra başını kaldırıp çirkine bakmış.
Bunu söylemek istemezdim ama doğruyu söylemeliyim. Evet, çirkin buluyorum.
Benimle evlenir misin?
Elbette hayır, asla.
Her gece saat 9'da çirkin konuşmak için Güzel'in yanına geliyormuş. Güzel gün geçtikçe çirkine alışmaya başladığını fark etmiş. Hatta geç kaldığında onu merak bile ediyormuş.
Keşke bu kadar çirkin olmasaydı. Keşke ikide bir de bana evlenme teklif etmeseydi.
Çünkü Güzel, çirkinin evlilik teklifini geri çevirdiğinde çıkardığı o sesten çok korkmuş. Çirkin bir gün,
Beni sevmeyebilirsin ama beni bırakıp gitmemeye söz vermelisin.
her gün birbirine benzeyerek 3 ay böyle geçmiş. Derken bir gün Güzel aynada babasının hasta olduğunu görmüş. Hemen çirkine,
Aynada babamın çok hasta olduğunu gördüm. Lütfen izin verirsen onu görmek için eve gitmek istiyorum.
Gidebilirsin güzel. Ama geri dönmezsen kederimden öleceğimi biliyorsun değil mi? Korkarım ki babanın yanında kalmak isteyeceksin ve dönmeyeceksin. Ama eğer fikrini değiştirir de dönmek istersen yüzüğünü yatağın yanındaki sehpaya koyman yeterli. Sabah olunca şatomda açacaksın gözlerini.
Söz veriyorum, bir hafta sonra döneceğim.
Ertesi sabah Güzel babasının evinde kendi yatağında açmış gözlerini. Babası onu karşısında görünce çok sevinmiş. Kendini daha iyi hissetmiş. O gün öğleden sonra kısa süre önce evlenmiş olan kız kardeşleri babalarını ziyarete gelmişler. Eve geldiklerinde babalarının biricik kızını karşılarında görünce kıskançlıktan ve öfkeden çatır çatır çatlamışlar. Güzel'in bir hafta sonra dönmesi gerektiğini bilen iki kardeş, Güzel'in daha fazla kalması için oyun oynamaya karar vermişler. Bağırıp çağırıp kötülemek yerine iki kardeş gözlerine soğan sürüp Güzel'in karşısına yaşlı gözlerle çıkmışlar ve ondan ayrılmak istemedikleri için ağladıklarını söylemişler. Güzel bir hafta daha kalmaya söz vermiş. Çok geçmeden Güzel, Çirkin'i babasını özlediği kadar özlediğini fark etmiş. Bir gün rüyasında Çirkin'i şatonun bahçesinde kaskatı ve cansız yatarken görmüş. Birden uyanmış ve
Benim yaptığım düpedüz acımasızlık. Çirkinin ölmesine izin veremem.
diye düşünmüş. Hemen yüzüğünü parmağından çıkarıp başucundaki sehpanın üzerine koymuş. Sabah gözlerini Çirkin'in şatosunda açmış. O gün akşamı Çirkin'i beklemiş. Her zaman geldiği zaman da gelmemiş. Uzun süre gelmeyince endişe etmeye başlamış. Rüyasını hatırlayan Güzel birden yerinden kalkıp koşa koşa şatodan bahçeye çıkmış. Çirkin bahçede boylu boyuna yatıyormuş. Hemen ona sarılmış.
Onun ölümüne sebep oldum. <laughs>
Çirkinin kalbinin hala attığını fark etmiş.
Artık dönmeyeceksin diye düşündüm. Yemeden içmeden kesilip ölmeye hazırlandım.
Ama ben seni seviyorum Çirkin ve seninle evlenmek istiyorum.
Gerçekten istiyor musun?
Evet, seni ne kadar sevdiğimi ve özlediğimi fark ettim.
O anda tuhaf bir şey olmuş. Birden sanki şato daha bir güzel, daha ışık hale gelmiş. Güzel bir süre etrafına bakınmış. Sonra tekrar çirkine çevirmiş başını. Fakat çirkin yerinde yokmuş. Yattığı yerde şimdi genç ve yakışıklı bir prens duruyormuş.
Ben Çirkin'i istiyorum. Nerede o?
Çirkin benim. Kötü bir peri bana büyü yapmıştı. Beni yüzüne bakılmayacak kadar çirkin bir yaratığa dönüştürmüştü. Bana benimle evlenmek istediğini söylemeseydin hayatımın sonuna kadar öyle kalacaktım.
Prens güzeli şatoya götürmüş. Şatoda güzel, babası ve rüyasında gördüğü iyi periyle karşılaşmış.
Gösterdiğin cesaretin karşılığını aldın.
İyi kalpli peri sihirli değneğini sallamış ve birden şatodaki herkes prensin topraklarında bulmuş kendini. Orada halk coşku ve alkışlarla karşılamış prensi. Çok geçmeden güzel ve çirkin evlenmişler. Dünyanın gelmiş geçmiş en mutlu prens ve prensesi olmuşlar.
Bitti.